Bittiğimden, her şeyden vazgeçtiğimden, kendimi kaybettiğimden, bilmezler derdimden. Bakınca yüzüne güldüğümden, sana açar çiçek tan yerinden. Fazlası var gördüğümden, her gün doğacak yine küllerinden. Kara gece benim manzaramsa, düşen bir yaprağım sonbaharda. Sanki İstanbul'da gözlerin ağlarken baktığımda. Her gidenin ardından ağlayacak, susup her şeyi yakacak. Yaktıkları yanına mı kalacak? Sanma yerin hiç dolmayacak.
Aleykümselam Miray, hoş geldin. Sultan İlter hoş geldin. Vay YouTube'dakiler, canlar, ciğerler. Özlediniz mi la? Ay. Abi nerelerdesin? Buralardayım canlar. Bu aralar TikTok'ta takılıyorum. <laughs> Sizler ne yapıyorsunuz? Özledim lan sizleri. Söyle canısı söyle. Abisi söyle.
Bakınca yüzüne güldüğümden, sana açar çiçek tan yerinden. Fazlası var gördüğümden, her gün doğacak yine küllerinden. Kara gece benim manzaramsa, düşen bir yaprağım sonbaharda. Sanki İstanbul'da gözlerin
Eyvallah Miray'ım. Ben de sizleri özledim.
Her gidenin ardından ağlayacak, susup her şeyi yakacak. Yaktıkları yanına mı kalacak? Sanma yerin hiç dolmayacak.
Oo İkracım sen misin? Abi isim değiştirip duruyorsunuz ya. O yüzden bazen tanıyamıyorum. İkra. İkra. Abi ben gidiyorum. Kardeşim konuşacak. Kardeşin kimle konuşacak? Senle mi konuşacak, benle mi konuşacak? Gece gece de acıktım yemin ediyorum ya.
Gördüğümden her gün doğacak yine küllerinden. Kara gece benim manzaramsa, düşen bir yaprağım sonbaharda. Sanki İstanbul ağlarken baktığımda.
Söyle İkracım söyle.
Her gidenin ardından Her şeyi yakacak, yaktıkları yanına mı kalacak? Sanma yerin hiç dolmayacak. Onlar anlamaz halden, çünkü
Muz yiyorum. Sen de yer misin? <laughs> Muzu kendine sakla yavrum. Sana yakışır ben. Enes. Ben muz yemiyorum. Islak kek yiyorum.
vazgeçtim,
İstersen senin de
kaybettiğimden bilmez.
ağzına verebilirim ıslak kek. İster misin? <laughs> Hiç değişmemişler ya. Vallahi ya. Bu YouTube'da da canlı yayınlarımız niye hala düzelmedi ya? Vallahi. Çok da umurumda değil zaten. Özlediğim birkaç kişi var. Onları görmek için. <laughs> Tamam. Sana ben benim muzu vereceğim. Sen benim yerime de yersin.
Yüzüne güldüğümde salar açar çiçek tan yerinde.
Manyak ya.
Faslı sabah gördüğümden her gün doğacak yine küllerinden. O kara gece benim manzaramsa, düşen bir yaprağım sonbaharda.
Olur demiş.
İstanbul gözlerim baktığımda.
Oğlum psikolojin bozuk senin ya. Gece gece canım mı sıkılıyor?
Ardından ağlayacak, susup her şeyi yakacak.
Aleykümselam.
Mı kalacak?
İkracım tamam tamam anladım sensin. Hoş geldin İkracım.
Çünkü derdimden bilmez, çoktan kırılmış kalpler, anlamazlar halinden.
Her şeyden vazgeçtim ben.
Kendimi kaybettiğimden.
Yeter Aydeniz hoş geldin. Merhaba ne yiyorsun la demiş. Islak kek yiyorum kanka, yiyeceğim mi vereyim mi? Aç ağzını. Aç baba aç aç aç.
Çocuklarınızla paylaşacağınız yepyeni bir hikaye. Yeni Kinder Joy veteriner oyuncaklarını
İbrahim muz yiyor. Yesin. Abi psikolojim bozuk. Ne oldu kardeşim? Psikolojinizi bozan olay nedir? Anlatmak ister misin? Hocam yani doğru. Canım çekti vallahi. İbrahim kanka yakınsan gel. Ismarlayayım, vereyim sana sen de ye. İsmim ZIRZOTTİ arkadaşlar. Aliya Karaveli. Aliya'nın ismini sanki hatırlıyorum bir yerden ama nereden? Ben Lezim demiş. Burdur'dayım.
Sen bana bakma,
He he kanka ZIRZOTTİ ya.
değil bu. Gidenin kazandığı Hileli bir oyun bu. Sen bana bakma, belki de en doğrusu bu. Ben sonbaharım, döktüm son yaprak bu.
Kanka ben bir şey yapmıyorum ya. Çok nazik bir şekilde, kibar bir şekilde yemeye çalışıyorum. Kimsenin canını çektirmek için bir niyetim yok yani. Normal bir ıslak kek yani. Gelip de Adana İskender yemiyoruz. Baba niye ismini okuyorsun abi? Blink ismini okudum ya. Mutlu oldun mu? Abi yaşını tahmin edeceğim. Değil. Elimden çıktı. Yaşım o değil Miray. Sen benim yaşımı bilmiyor muydun Miray? Little Brother gözümün önünde. Şikayet etseydin İkracım. Teşekkürler Enes'cim. Edersen mutlu edersin bizi. Abi uzun zaman geçti. He, vallahi uzun zaman geçti. Arkadaşlar YouTube'da o kadar fazla artık açmıyorum ya. TikTok'ta açıyorum. TikTok hesaplarınız varsa TikTok'tan beni takip edebilirsiniz. Yemeklere kayla demir koca abi. O ne demek ya? Okul servisi bekliyorum. Muz. Enes'cim tamam, sen muzu seviyorsun. Sen muz yemeye devam et.
En doğrusu bu. Ben
Miray'ın kardeşi. Tamam canısı. Sen nasılsın bakalım? İyi misin?
ne yangınlar
Saat kaç oldu? Niye uyumuyorsunuz?
beni, sen ateşten
Aslen Malatyalıyım canlar. Doğma büyüme İstanbulluyum.
ben ne yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git.
Bizim eskilerde kimse yok galiba şu an ya. Bakıyorum da gözlerim bazılarını arıyor ama daha bulamadım. Cici kızlar uyumak istemiyor demiş Enes. Bizim burada öyle abi demiş. Bugün teyzem geldi, kalıyoruz. Az önce teyzemin çocuğu ağladı. Biz uyumuyoruz diye o yüzden.
Ben ne yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi.
Kızılcahamamlıyım ben de.
Unut beni.
İstanbul'dayım. Blink. Ben geldim. Biz bize çocuk. Hoş geldin. Abi annemin yerine 7 yaşındaki kardeşim belli uyumamız. Ne güzel akıllı bir kardeşim varmış.
Çamaşırlarınızı tertemiz yapmanın yepyeni bir yolu. Yeni Ariel hepsi bir arada Pops. Lekeleri popla.
Ay.
Kısa programlarda Önce Ariel Pops, üzerine çamaşır.
Aa, ben seni Romanika sandım. Romanika nedir la?
Sen de popla. Ariel hepsi bir arada.
Roman mı sandın beni?
Çocukların
Edirneli mi sandın? Senin dom sandım. O ne demek Blink ya? Tuhaf tuhaf kelimeleri nereden buluyorsunuz? Abi saat 20'de uyurlu mu? Arkadaşlar benim çocuk da okula gidiyor. Birinci sınıfa gidiyor. Saat 20'de uyuyor. Gerçi hafta sonu hariç. İyi geceler Zehra Sever. Hoş geldin. Don sanmış ne demek oğlum ya? Gene boş boş gece gece sinirlerimi germeyin benim ya. Şu yayını küfür etmeden bitirmek istiyorum. Germeyin beni. Sinirlenmemek için ıslak kek yiyorum zaten. Sinirlendirmeyin beni, tamam mı? Aleykümselam, hoş buldum demiş. Hadi bakalım, hoş geldin.
Bir zaman oldu anlamaya başlayalı. Boşa kürek çekiyorum.
Öf, sıkıldım. Canım yemek de istemiyor.
Bu bir durulmaz, kadere meydan okunmaz. Kapıldık bir rüzgara, emin olsun.
Oğlum Enes sen sapık mısın lan? Kendi eş cinsine mi asılıyorsun lan manyak herif? Uyku tutmadı. Allah Allah. Şöyle bir kalsın bakalım. Sigaramızı yapıştıralım. Ne haber lan kanka? Ulan edepsiz, zibiliyetsiz. O nasıl bir hoş geldin mesajı? Senin benimle samimiyetin nedir ki lan bana öyle lanlı manlı konuşuyorsun? Seni yumurta.
Ne haber lan kırık demiş. İblis. Aa, kimle görüşüyorum? Sen kimle görüşmek istedin? Nuran Sarıkaya. O hangi Nuran la? Kimleri görüyorum ben? Yoksa bu o mu? <laughs> Sakin ol şampiyon demiş. Sinirlendirmeyin beni bak. Ayda yılda bir giriyoruz zaten. Onda da girdiğimizde germeyin bizi. Niye üzüldün? Neye üzüldüm ben anlamadım ki. Abi bize de yak sigarayı. Yak kanka. Elini ayağıma. Lan aman Nuran. Beşiktaşlı seni bir kıbleye çeviririm. Tamam mı? Allah yarattı demem. Eline de kumandayı veririm. Kumandayla sana seks hayatı yaşatırım bak ha Beşiktaşlı. Abi iyi geceler der misin? Hiç diyen olmadı. İyi geceler kardeşim. Psikolojisi bozuk manyaklar geldi gene. Aynen ya. Bu saatte zaten ne beklersin ki? Ben seni öyle şok ederim. Kumandayla sana mutluluk yaşatırım. Unutur muyuz kumandayı? Ay, Allah cezanı vermesin ya. Selam bro. Aleyküm selam bro. Suat. Abişim benim. Zaten çok gerginim. Ne oldu sultanım? Beşiktaşlı seni sikerim bak ha. Adam gibi yazacaksan adam gibi yaz lan. İbine. Adamlığın varsa kendini tıpış tıpış siktir git bu yayından. Yoksa da seni gerekli şekilde uğurlayayım ben. Gerginim diyorum bak. Gerginliğimi senin üzerinde boşaltmayayım.
Ay. Balkondayım. Sesli konuşamıyorum. Germeyin beni. Saat gecenin kaçı? 130 kilo var mısın reis? 130 kilo benim bir organım var kanka. O 130 kilo basıyor yani rahat. Diğer yerleri hesaplamadım daha. Doktor senin ananı siksin orospu çocuğu. Modlar da uyuyor bu gecenin vakti amına koyayım. Evet Nurhan ne olmuş? Abicim ne olmuş? Uyumuş. Abi bana ver ya. Ne verin? Ne istiyorsunuz oğlum? Ne diyorsunuz gece gece siz ya? Oğlum bir bakalım YouTube'da kim var kim yok diye geldik. Anasını satayım.
5 kıtadaki 5G tecrübemizle Türkiye'yi 5G ile buluşturmaya dünden hazırız.
Sapıklardan başka kimse yok ya. Enes sen gay misin oğlum ya?
İçimde İstanbul var.
Ya Beşiktaş'ta engelleyeceğim bak seni ha. Siktir git lan amına koydum çocuğu ya. Ay. Islak kek yemeye devam edelim. Bunun yeme şekilleri farklı oluyor herhalde değil mi? Kimileri bir kere daha ağzına atıyor. Kimileri ıslatarak, zaten ıslak kek ıslatarak yiyor. Değişik değişik yiyenler var. Çok severim ne demiş. Pembe pamuk şeker yemen lazımmış gibi geldi bana ıslak keke. <clears throat> Ben Emre'ye giyiyorum keki. Enes oğlum sen nesin? Gay misin? Nesin? Ne tuhafsın lan sen? Abi çok komiksin ya. Vallahi gül gül öldüm yemin çok komiksin. Gül kardeşim gül. Gülün. Her şey sizin gülmeniz için zaten.
Siz gülün, biz burada acısını çekeriz, sıkıntı yok. Modluk istemeyin artık. Gay Enes. Aynen Enes, bir gaylik var Enes'te ya. Canım sıkılıyor ya. Muhabbet de sarmıyor. Kimse de yok yayında. Gaylerden başka kimse yok. Yarısı benim sohbetim. Aynen senin gay gay muhabbetlerin oldu Enes. <laughs> Dedem ellesin seni Enes demiş. Abi sen yorulma ben yapayım demiş. Ya yorulacak bir durum yok ya abi. Sen ağzını sürdükten sonra ıslak olmayan kek biraz. Sarıkaya. Soy ismini de koymuş. Of. Benim de. Ne olur kimse vermiyor. Hayatımda ilk defa olacak sen verirsen. La havle ve la kuvvete ya Rabbi. Benim de olsa keşke. Oğlum sizin yaşınız başınız kaç ya? Böyle şeyler yazıyorsunuz da ayıp değil mi? Utanmıyorsunuz mu lan siz? Abi versene. Enes vereceğim senin eline. Az kaldı. Mod diyorum. Mod kelimesini çıkardığın zaman çok farklı cümleler oluyor ya. Sultan İlter. İkra, ikra, ikra.
Gerçeği sevmedim, kaçırdım. Aklımı yoluna yatırdım. Bekledim.
Benim yaşımı merak mı ediyorsun Makoko? Kim merak ediyor? Ben kimsenin yaşını merak etmiyorum ki. Ama sen söylemek için uğraşıyorsan da söyle yaşını.
Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlerin. Yine sevmeli, yine beklerim.
Beni kendimden vazgeçer gibi.
Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem
Ben de merak ettim şimdi bak ya. Of sıkıldım ya. Akıllı ağladım sana o biri yani bir ya boş ver. Yayını ederim ben. Allah'tan TikTok'ta böyle ufak veletler yok ha. Orada biraz kafa dağıtıyorum. Oo, Big Box videoları izle. Grow kenti kesitler. Niran kaçtı mı Niran? Azdırıyor azdırıyor sonra kaçıyor amına.
Getir, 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 getirecek ne varsa getir.
Ne yapayım ben Big Box? Canım sıkılıyor. Öylesine bir yayın açtım. Bakayım ne var ne yok. Değişen hiçbir şey yok. Hepsi aynı. Aleykümselam Witty. Witty happy witty. Witty happy witty. Böyle yayın mı olur amına koyayım ya? 6 kişi, 8 kişi, 10 kişi. 8700 abonem var. Canlı yayınımda 6 kişi, 8 kişi var. Yayından geldim, bir tane abi ağlıyordu. Allah kimseyi ağlatmasın kardeşim. Ağlıyorsa da teselli etseydin yani. Ne diyelim? Hep ağlatmışlar diyor. Buraya bir yeni bir özellik gelmiş. Bu ne oluyor ya? Neyse ya, yayını kapatalım mı arkadaşlar? Kimse de yok zaten. Üzerime titreyen çok beni dinleyen. Kapatıyorum canlar.
Sabrımda doldurmam. Düşenle işiniz yok akıllara kârında. Güvenli dağlar hep tutundu dallara. Yüzüme gülenler biledir ardından. Sen kaldın içimde bir ben yandım. Boş yere tabii. Sen kaldın içimde bir
Çabuk Instagram'ınızı alıyorsanız alın, kapatacağım. <laughs> Dedemin fındığını yal. <laughs> Bilin senin yaşın kaç ya? Dedenin fındığını biliyor musun sen? Dedenin fındığı nasıl bir şey olduğunu biliyor musun? Blink'e bak ya. Ay. Mod vermeden kapatamazsın diyorsun. Bak nasıl kapatıyor. Abi hatırladın beni. Bakira. Bakira hatırladım hatırladım. Bakira. Bakira ne yapıyorsun lan Bakira? Ah. Blink snap ver diyor. Oğlum dedesinin fındığını veriyor sana. Sen anlamıyor musun? Unutamıyorum demiş. Bak ya unutur muyuz seni ya? Öyle bir tuhaf bir ismin var ki o isim unutulmaz. Ya Blink sen kaç yaşındasın? Normale göre biraz hızlı yiyor.
Ne de zor gelir anlamak, bunlara katlanmak, gözü doymuş dert yeni baştan yazmak.
Ah. Yok modluk.
Ayra yorduk diyelim mi? Sil baştan sevelim mi? Yine görmezden gelelim, nefes aldın mı bilemedim. Ayra yorduk diyelim mi? Sil baştan sevelim mi?
Bakira 31-31.
Nefes aldık mı bilemedim.
Neden 31-31 Bakira? Aşira. Aşira.
Gelir tam karşımda şimdi, kül olmuş hisleri, gözü görmedi kimsenin, yok ki bir şey.
Aleykümselam Munise. Favori sayım.
TikTok kullanan var mı aranızda? Ben 14 yaşındayım. Bilin daha küçüksün, doktora gittim psikolojim için. Dedi ki kafanda bir şey var. Ve o buna sebep oluyor. Yapmak zorundasın. Ben de 16 demiş Userli. Ama o Ankara polis demiş Enes. Sapık Enes. TikTok kullanmıyorum zaten kafam bozulmuş diyor. Ben çıkıyorum. Kendinize iyi bakın, tamam mı? Haydi bay bay, görüşürüz.